Sene bin dokuz yüz elli dört. Tüm bilim adamları, doktorlar şunu ispatladı. İnsan bir mil yani bir nokta altı kilometreyi dört dakika altında koşması insan kapasitesine göre imkansızdır, mümkün değildir. Ve yıllarca Roger Bannister diyen bir adam sürekli o rekoru denemeye çalışıyormuş. Yani sürekli koşuyor, sürekli koşuyor ve her seferinde başarısız oldukça doktorlar, bilim adamları onu diyormuş. Ya sen aptal mısın ya? Biz diyoruz bütün dünya diyor imkansız ve enteresandır. Sene sonunda Roger Bannister son denemesinde bir mil yani bir buçuk kilometreyi dört dakika altında arkadaşlar koşmaya başarıyor. Ve daha enteresan şey, gelecek sene yirmi bin kişi Roger Bannister'in rekorunu kırıyor. Ve bu rekor o kadar komik hale geliyor ki lise çocukları bile o rekoru kırıyor. Peki ne değişti bu bir yıl içerisinde? Acaba yeni nesil daha güçlü mü? Kapasite mi değişti? Hayır. Sadece şurası, yani inanç değişti. Dolayısıyla arkadaşlar hayatımızda da birçok şey, şu an etrafımızda bulunduğumuz şeyler bizim inançlarımız aslında onu, e, ulaşmasına ya ulaşmamasına neden oluyor. O yüzden arkadaşlar eğer etrafınızdaki şeyleri elde etmek istiyorsanız, ne bileyim hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz, güzel bir, iyi bir başarılı bilim adamı olmak istiyorsunuz, ne olmak istiyorsanız öncelikle bir inancınızı gözden geçirmeniz lazım. Eğer bulunduğunuz sektör, meslek veya da herhangi bir dalda sizden daha önce biri başarılı olmuşsa sadece bir mesaj size iletiyor. Demek ki siz de yapabilirsiniz. Dolayısıyla birinci etken arkadaşlar başarılı olmak için o zaman inanç oldu. Şimdi birçok yerde arkadaşlar diyorlar inancın olsun, hedefin olsun, kesinlikle başarıya ulaşacaksın. Ama ben sizi şöyle bir senaryo ile baş başa bırakacağım. Şunu iyice oturup bir düşünün. Hayal edin. Ee, şöyle filmlerde vardır, zengin insanlar bazen senelik check-up'a gidiyorlar. Bütün vücudunu kontrol ediyorlar. Ee, size örnek vermek istemiyorum, yanlış anlamayın ama bu örneği iyice anlamanız için, e, size örnek vereceğim. Farz edin her birimiz böyle check-up'a gittik ve saat bir buçukta böyle uyurken tam o doktor bizi arıyor. Arman Bey, Ali Bey, Ayşe Hanım kusura bakmayın sizi aradım bu saatte. Ee, ama bu saatte uyanma, uyandırma sebebim sabah erken saatlerinde lütfen benim poliklinikime gelin. Acil önemli bir konuşmam var sizinle. Sizce Bu konuşmayı dinledikten sonra arkadaşlar sabaha kadar acaba uyuyabilir miyiz? Yani tekrar şöyle kafayı yastığı koyup rahat uyuyabilir miyiz? İmkansızdır. Sabaha kadar şunu düşünürüz. Niye doktor beni aradı? Ve emin olun sabahın köründe poliklinik açılmadan önce ilk kişi biz olacağız orada. Ve şunu oturup düşünün. Doktor geldi, oturduk. Doktor diyor, kusura bakmayın diyor, tahlillerinize baktım ve siz üç ay daha ya altı ay daha fazla hayatınız, yaşamınız olmayacaktır. Sizce bunu duyduktan sonra arkadaşlar artık zamanın önemi bizim için nasıl olacaktır? Emin olun birçoğu şeyi artık e, zamanımızı heba etmeyeceğiz. Bunu kesinlikle emin olun. Bunu arkadaşlar aciliyet hissi diyorlar. Hayatınızda eğer ulaşmak istediğiniz bir şeyler varsa onun için kesinlikle bir aciliyet hissiniz olsun. Şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Biz sonsuza kadar yaşamayacağız. Ve her planın bir e, ne diyorlar son kullanma tarihi vardır. O yüzden aciliyet hissi kesinlikle hayatınızda olsun ve şunu bilmeniz lazım. Biz sonsuza kadar yaşamayacağız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Başarılar dilerim.